İstediğin Gün ve Saatte sloganıyla sizlerle olan WomTivi'de yaşamın renklerinden tüm izleyicilerimize merhaba. Efendim yeni bir programda daha sizlerleyiz ve yine çok değerli bir konuğumu ağırlıyorum. Sayın Erkan Pehlivan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Evet, e, sizi e, tanıyanlar, sevenler daha çok e, şifacı kimliğinizle tanıyorlar.
Hı hı.
E, o konuyu konuşacağız, şifacılığınızı konuşacağız. Ama öncesinde söyleşimiz başlamadan önce izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz? Kimdir Erkan Pehlivan?
Hmm. Mutlak olan zatıyla hiçbir şeye benzemeyen ama mukayyet kaydıyla kayıtlandığı yerde esmasıyla isim alıp Erkan adıyla aşikar olan, fiiliyle fani ama faili olan yönüyle baki olan bir varlıktır.
<laughs> Çok güzel.
Herkes böyle.
Herkes böyle.
Herkes böyle tabii ama bunun böyle olduğunu bilenler rahat.
Değil mi?
Tabii böyle bir şey. Zaten rahatsızlık ve dolayısıyla hastalık burada başlıyor. Kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz?
En zor olan şey o zaten. İnsanın kendini ifade etmesi.
Önce idrak, sonra ifade diyelim. Çünkü idrak etmeden neyi anlatacak? Bakın kiminle konuşursanız konuşun, kendisini etten kemikten müteşekkil bir varlık zannettiği için bir gün gelecek, canım var işte vereceğim ve öleceğim diyor.
Evet.
Bu anlıyoruz ki kendisini beden olarak tanımlıyor. Ama bazı e, müstesna şahsiyetler var. Onlar kendilerine ait bir varlıkların olmadığını biliyorlar. Ve varlıkların hakkın varlığıyla kaim olduklarını da biliyorlar. Dolayısıyla e, bedensel olarak tanımlamıyorlar kendilerini. Onlar ruhsal e, varlıklar olduklarını biliyorlar. Onun da sonsuz olduğunun farkındalar. Dolayısıyla onlar bu bedenin ölümüyle öleceklerine inanmıyorlar. Şöyle bir teşbih yapabiliriz. Bizim bedenimiz, bakın göğüs kafesi diyoruz. Aynı cezaevi gibi, parmaklıkları gibidir. Bakın burada bir mahkum var. Şu alıp verdiğimiz nefes. Buradan çıktığı zaman o özgürlüğüne kavuşacak. Şimdi kendini beden kabul eden için bu çok zor bir durum.
Evet.
Ve hiç istemiyor bunu. Ama bedenlenmiş ruh olduğunu fark eden kişi için Şebbi Aruz Mevlana Hazretleri onun için herkesin kahır günü olan ölüm benim düğün günümdür diyor. Çünkü neden? Tahliye olacak beden kodesinden yani bunun için. Siz yayından önce de çok güzel bir şey sordunuz. İnsan nedir? İnsan kendisini nasıl tanımlıyorsa odur. Çünkü ruhuna onu yüklüyor. Öleceğim diyorsa ölecek. Öyle bir güç var onda.
Ama öleceğim demese de ölecek. Çünkü nefesimiz, nefesimiz emanet.
Bedenen ölecek.
Ha, bakın o ruhu nefadır, o emanet ama yani onun olduğu mahal fani ama kendisi baki. Şimdi biz görüşü, duyuşu, kulağa, göze nispet edersek bu işlediğiniz gibi ama göz bizim gören o, kulak bizim duyan o yani. Şimdi göz bir gün kapanıyor da e, gören kapanıyor mu? Bak ne diyor? Gözler beni kuşatamaz. Ben gözleri kuşattım. Şimdi misal alemi dediğimiz rüya aleminde göz var mı? Görüş var ama. Orada kulak var mı? Duyuş var. El var mı? Tutuş var. İşte bu alemden geçtikten sonra şehadet aleminden e, alem-i ahirette böyle bir yaşantı olacak. Nurani, eterik bir yaşantı. Eterik bir bedenle hayat devam edecek.
Evet. Ee, sizin e, konuk olacağınızı öğrendiğimde bir kısa araştırma yaptım ve edindiğim e, bilgilere göre kırk yaşında gördüğünüz bir rüyayla el aldığınızı fark ettim.
Evet.
Ben bu rüyayı çok merak ettim ama araştırmadım bununla alakalı. Sizin ağzınızdan duymak istiyorum. Nasıl bir rüyaydı bu?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben çocukluğumdan beri buna ta, yani talibim. Yani çocukluğumdan beri Allah'ın bu alemdeki Şafi esmasının bir zuhuru olmayı hayal ediyordum ben. Çocuk ne yapar normal bir çocuk? Sokakta oynar, saklambaçlı, toplu vesaireydi. Ben bir köşeye kaçar, şöyle ellerime bakardım. Bu nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor, ne oluyor böyle vesaire diye. Böyle acayip acayip hallerim vardı.
Evet.
Dolayısıyla daha çocukluğumdan deli damgasını yedim. Aslında benim olayım beş altı yaşlarımda boy aynasında kendimi görmemle başladı.
Estağfurullah.
Yani Gazi Osman Paşa'da büyüdüm ben. Yani fakir de sayılırdık. Yanına sokakta oynarken içeriye geldim su içmeye. Babam da böyle bir boy aynası koymuş. Kendimi orada gördüm. Dakikalarca baktım. En sonunda şunu dediğimi hatırlıyorum. Ben bu değilim. Bu olamam. Yani şu olduğumu bir türlü kabullenemedim ben. Ondan sonra işte birçok öğretiden sonra üç tane tarikat yol mezunuyum ben. Tarikat yol demek. Bugün o kadar bozuldu ki bunları konuşmaktan korkar olduk. Yani Melami, Mevlevi ve Uşşaki ekolünden mezun oldum. kırk yaşında işte İsa Aleyhisselam rüyamda bana bu duyguyu öğretti. Yani sana kün emri hakikatini öğreteceğim, hazır mısın dediğinde ben de hazır olmasam sen bana bu cümleyi kurmazdın dedim. O da o zaman beni takip etti. De onun bastığı yerlere basarak peşinden gittim ve bana bir şeyler öğretti. Orada öğrendiğim duyguları daha önceden de e, böyle tecrübelerim olduğu için misal aleminde gördüğüm şeyleri burada meleki kuvvet haline getirebilme noktasında iyiyimdir. Yani o kadar onu somutlaştırırım ki neredeyse elle tutulup gözle görülecek hale gelir. Sonra o duyguyu on dokuz gün baktım ben. Onu burada tutabilmek adına da bir dörtlük yazdım.
Evet.
Çünkü orası daha latif bir alemdir. Burası kesafet alemidir. Tabii ki onun asıl vatanı orası olduğu için hemen oraya gitmeye çalışır. Misal aleminden aldığımız o meleki kuvvet. Ben onu bu dörtlükte buraya tabiri caizse özür dilerim, E, zaptı rapt altına aldım, bağladım. O da şu. Hiçbir kayıt ile kayıtlanmaz bir biçimde, her bir varlığın bir ben varım içinde, dışta bin bir suret, her biri bir biçimde, cümle varlığa şifa veren bir hiçim ben.
Evet.
Çok güzel. Size anlatan şifacı, şifacılığı ifade eden bir söz
Şifacı olabilmek için tabii şifacıyı anlatan. Eyvallah. Çünkü şifacılığın piri, kaynağı, en büyüğü, önderi İsa Aleyhisselam'dır. İsa Mesih meshetmek, dokunmak demektir. Ve bunu ancak nefsi mutmaine olmuş kişi yapabilir. Bundan aşağıdaki hiç kimse şifacı değildir. Şifacı dünyada üç tane var. Her birinin dokuz tane yedeği var. Ben şu an birincisinin altıncı yedeğiyim. beşten sonra dörde falan çıktığımda esas o zaman neler yapacağımı herkes görecek. Bu hiçbir şey değil.
diyorsun.
Şöyle söylüyorum bakın. on iki on üç yaşlarımda aile arasında, tanıdıklarımın arasında şöyle diyordum. Bir gün gelecek dermansız dertlere dokunarak şifa olacağım. Babam şöyle demişti bana. Oğlum senin akıl sağlığından şüphe ediyorum. Şimdi babama P E T sonuçlarını atıyorum. Diyaliz hastalarının kurtulduktan sonraki neticelerini atıyorum. Ve ona soruyorum. Baba akıl sağlığım hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi de buradan söylüyorum. Bir yıl içerisinde herhangi bir kaza sonucu azasını kaybetmiş kişiye dokunduğumda orada aynı anne karnında oluşmuş gibi o aza çıkmaya başlayacak ve dokuz ay içinde tamamlanacak. Bir yıl içinde bunu yapacağım.
Bir yıl içinde yapacaksınız.
Evet, böyle olacak.
Bu çok önemli bir iddia.
Tamam işte yayın yapıyoruz. Kaydedin, göreceksiniz.
Tamam efendim, bir sonraki programımızda sizinle bunu yine konuşalım.
İnşallah.
Ee, siz şifacısınız. Şifacı olarak biz sizi ağırlıyoruz burada.
Eyvallah.
Bir de e, biyoenerjistler var.
Teşekkür ederim.
Şifacılıkla biyoenerjist arasındaki fark <laughs> nedir?
Arasındaki fark harika. Ya işte bu. Bilenle program yapmak da başka bir güzel. Şudur, onlar nefs kuvvetleriyle dediğimiz gibi kendilerini kendilerinden ibaret zannettikleri için kendilerindeki o nefsi bir kuvvettir. Onlarda da var. Onunla yaparlar ama neticeleri yüzde üç ile beşi geçmez. Bir de şöyle bir şeyler var. Onlar şimdiki tabirle aurayı, enerjiyi, alanını görmezler. Dolayısıyla nerede kopuk, nerede sorun var bulamazlar. Ama ben hasta bölgede elim sallanır. Kim olursa olsun hiçbir bilgi sahibi olmasam da onun hastalığını bulurum. Yani benim yüzlerce belki doktor arkadaşım var. Hastalarım vasıtasıyla tanıştım. Onların şöyle bir sözü var. M R'dan kaçar, Erkan'dan kaçmaz. Yani elim sallanıyorsa orası bozuktur ve şunu da Allah aklıma getirdi, onu söyleyeyim. Bana böyle bazı e, basit şikayetlerle migrendi, işte baş ağrısı, mide ağrısı vesaireyle geliyorlar. Ben baktığımda onların mesela kanser olduğunu görüyorum. Bunu söyleyemiyorum. Sonra kısa bir süre sonra bende bir değişiklik yok falan diyorlar. Tabii ben yine söylemiyorum. Bu arada biraz azar da işliyorum falan. Ama en sonunda ikinci seansta gördüğümde her şeyin düzeldiğini, kan tahlili istiyorum onlara ve gerçeği söylüyorum. O geçmiş oluyor o zaman. Kanda çıkıyor ama.
Hmm.
Kanda görebiliyorlar onu. Geçmiş oluyor. O zaman da teşekkür ediyorlar. Buradan demek istediğim herhalde anlaşılmıştır. Beni çok fazla bir şeyler hakkında konuşmuyorsam zorlamayın. <laughs>
E, genellikle e, şifacılara giden hastalıklar ya da sizin hastalık tabiriniz nedir? Hasta kimdir şifacıya göre?
Aa, harika. Bana göre birinci derecede en büyük hasta Kendisini et kemik zannedendir.
Hmm.
Gerçek tedavi edilmesi gereken hastalık da budur. Şimdi bu alemde bana gelen herkes bir şekilde Allah'ın izniyle şifa buldu. Adı ne olursa olsun, adı konmamış hastalıklarda dahil. Ama ben bunu hiç önemsemiyorum. Benim için bunun hiçbir ederi yok. Bir gün gelecek, bu nefesimiz şuraya gelecek ve biz bu alemden bedenen gideceğiz. O zaman dayanacağımız ve destek alacağımız bir güç var, kuvvet var. Onu şimdi keşfetmemiz lazım. Gerçek hastalık kendini kendinden ibaret zannetmektir. Bunun şifası da her bir varlığın, kesintisiz her bir varlığın bilsin bilmesin hakkın varıyla var olduğunu keşfetmesidir. Bununla ilgili de kısacık bir dörtlüğüm var, onu da arz edeyim.
Lütfen buyurun.
Hakkın varıyla varım, yoktur bana yok olmak. Neremizdir bilir misin bedenlenmiş ruh olmak? Beden ölür ama ruh ölmez yani. Ve insan bedenlenmiş ruhtur.
Evet.
Yani bedeni olan bir ruhtur. Ruhu olan bir beden değildir.
Mutlaka.
Dolayısıyla kendisini kendisinden ibaret zannedenler ruhu olan bir beden olarak düşünürler ve bir gün ölürler. Çünkü zihni öyle kodlandı. O kadar güçlü ki o insan kendini böyle tanımladığı için gerçekten ölür. Ve kendi düşüncesi kendisinin Azrail'i olmuş olur. Yani insanın vehim kuvvetinden Azrail doğar. Herkes sayar Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil diye. Bunlar nedir? Nerededir? İnsandadır, mevcuttur bunlar. Bizim Cebrail dediğimiz dilimiz dudağımızdır. Azrail dediğimiz gözümüzdür. İsrafil dediğimiz burnumuzdur. Mikail kulağımızdır. Bir insan şu meleki kuvvetini geliştirsin, göz denen meleki kuvvetini, yani aslı Azrail olan, şöyle birisine celal nazarıyla gözünü kapatıp üç saniye açsa onun üç ayı kaldı demektir. Onu hiç kimse kurtaramaz ve o ölür.
Evet.
Evet ve ben birisi üç ay kala, üç ay kala o duyguyu insanda görürüm ve kim olursa olsun canlı, bitki, hayvan, insan dahil onun öleceğini bilirim.
Evet. Şahit olduğum şeyleri hatırladım ben de.
üç ay kala.
Evet. Ee, uzaktan ve yakından seanslar yapıyorsunuz mutlaka.
Evet.
Uzaktan yaptığınız e, seanslarda nasıl oluyor? E, yani fotoğrafla mı?
Boydan bir fotoğraf
Evet.
kafi oluyor. Orada enerji alanı neresinde kopukluklar olduğunu görüyorum. Ona yoğunlaşıyorum.
Fotoğraftan anlayabiliyor musunuz bunu?
Anlarım. Bütün hastalıklarını bilirim.
Şöyle birisine baktığınız zaman e, neresinde?
E, duygum açıksa hepsinin de bilirim.
Yani o insandan böyle bir talep gelmese bile o e, sizde belli oluyor mu?
Benim gelme fark etmez.
Mesela şu anda teknik yönetmen arkadaşıma baksanız herhangi bir hastalığın olup olmadığını görme şansınız olabiliyor mu?
Bakın, bakın ölçtürsün, tiroidlerinde hafif sorun var.
Evet.
Ondan dolayı da dengesiz kilo alıyor. Ben ona bir seans yapacağım. Hiçbir şey yapmayacak. Yemesine içmesine dikkat etmeyecek. Zayıflamaya başlayacak.
Erkan Bey, benim de var e, bir kilo sorunum ama
Sizin hangi, yani o sizinkini sonra özel <laughs> çok dediniz ya.
<laughs> çok söyledim değil mi?
O, ya kilo sorununun sebepleri var. Bunların hepsi altta yatan.
Ne yazık ki veremiyorum. Evet.
Evet.
Veremiyorum. Çok e, şu anda diyetisyenim de izliyorsa eğer mutlaka kendisinden <laughs> özür diliyorum ama veremiyorum.
Hı hı. Tamam, kendisine de bu konuda zorlandığı danışanlar hakkında yardımcı olabilirim. Hepsi verecek, verebilirler.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Ee, uzaktan ve yakından seans hakkında e, orada kalmıştık en son.
Hı hı.
E, fark var mı? Yani ikisi arasında.
Netice itibariyle hiç yok. Ama bana sorarsanız uzaktan daha etkili. Neden? Çünkü ağır bir rahatsızlıkla biri geldiği zaman sohbet ediyorsunuz. İster istemez bir empati kuruyorsunuz ve özü-, üzülüyorsunuz. İyileşmesi yönünde içsel bir arzu, talep doğuyor. Bu her ne kadar e, güzel bir şey de olsa nefsidir.
Hı hı.
Onun için e, şifacı nötrdür. Yani hiçbir duygusu olmaz. Benim normalde hiçbir duygum olmaz. Yani bir kişiye baktığımda öleceğini görsem üzülmem, kalacağını görsem sevinmem. Bana bir sürü gün içerisinde neticeler, geri dönüşler geliyor.
Evet.
Kendime bakıyorum, inanın içinde hiç sevinç yok. Yani birisine seans yapmışım, bir hafta sonra diyalize girmemiş, bütün değerleri düzelmiş falan. Bakıyorum sevinç yok. Sanırım Allah böyle bir nimeti verdiğinde içinden biraz duyguyu alıyor ki nefs böyle ondan hani kendine pay çıkarmasın diye.
Pay çıkarmasın diye.
Yani ama netice bakımından hiç fark yok.
Peki
Beni tanıyanlar bilir. Ben binlerce kilometre yol yaptım bu birkaç yıl içerisinde.
onu söyleyecektim şimdi. Ee, ağır hastalarınıza gidip birebir yerinde e, seans uyguluyor musunuz?
Evet, kendim tabii. Tabii, tabii ki gidiyorum. Öncesinde işte bundan bir birkaç ay öncesine kadar hiç durmazdım ben. Yani binlerce kilometre. Beni WhatsApp'tan, sosyal medyadan takip edenler inanamıyordu yani. Bu kadar yol nasıl gidiyorsunuz?
Hı hı.
Hatta bir otelde kalırdım, sabah kalktığımda acaba bugün neredeyim derdim. O kadar yoğun. Ama onu aştım Allah'a şükür. Çünkü altın artık o kadar çok netice var ki insanlar bunu çok sorgulamıyor. Ama sıfır noktasından başladığımda bunu anlatmak zor oluyor diyor. Artık bu manada çok rahatım yani. Ama yine giderim çünkü manevi olarak yükselmenin bedelleri var. Oturduğunuz yerden hiçbir şey olamazsınız. Şimdi bakıyorum bu işi yapıp bir sürü eğitim veren insanlar var. Ama netice bakımında araştırdığımda hiçbir şey göremiyorum. Ama benim çok nadir olmasına rağmen eğitim verdiğim arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim var. Onlara da misal aleminde bizzat ben öğretiyorum. Rüyalarına girerek ben öğretiyorum. Yani böyle bir eminlik veriyorum onlara. Öyle birkaç saat konuştuktan sonra omzuna dokunup seni uyumladım artık şifacısın, öyle bir şey yok. Sen değilsin ki onu nasıl yapacaksın?
Evet.
Sen bu yetkiyi kimden, nereden aldın? Bir tane belgeyle mi, sertifikayla mı? yirmi tane, otuz tane olanlarını gördüm. Ama bir tane neticeleri yok. Benimle dalga geçtiklerinden çoğuna isimlerini unutturduğumu biliyorum. Teta Elinkçi bir bayan vardı. O da umarım izler. Bana on on beş tane öğrencisinin yanında şov yapmaya kalktı. Adını unutturdum. Hiç böyle bir şey yapmamıştım ama Allah rüştünü ispat edecek ya, benimle dalga geçtirir mi?
Değil mi?
Öyle bir şey olmaz. <laughs>
Siz konuşurken o kadar çok soru geçiyor aklımdan ama e, bir yere varıyorum, ondan sonra başka bir soru <laughs> geldiğinde aklıma perde arkasında.
Ne güzel. O bitmez. Bir de siz konu hakkında o kadar bilgilisiniz ki, donanımlısınız ki, do- tabii evet, o da doğuruyor.
Evet, araştırma yaptım bayağı. E, sizin hakkınızda da. Hasta bölgeleri Elimle, elim titremeye başlıyor demiştiniz.
Evet, evet. Anında bu birkaç saniye.
Onun dışında e, nasıl e, fark ediyorsunuz?
Titreme durduğu zaman hastalık geçti demektir.
Ha, hasta bölgeyi
Yani sallanması duruyorsa durdu mu hastalık geçti demektir.
şöyle mi, hızlı bir şekilde mi?
Ya ona tarif etmem zor. O sonrasında nasıl oluyordu unutuyorum ama o an sallanıyor.
Unutuyorsunuz. Anladım.
Videolarım var. Bir ikisini gönderirim size, özelden izlersiniz.
Tamam.
Hastaların halini de izleyin. Ne hale geldiklerini görün seans esnasında.
Evet, e, yaptığım araştırmalarda birkaç tanesini izledim ve e, büyük bir şaşkınlıkla <laughs> sizinle karşılaşmıştım.
Evet. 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 Ya ben işin şov kısmında değilim.
Gerçekten de
Bakın bugün yapmaya çalışıyorlar, yapamıyorlar. Ben şov kısmında değilim. Bugün Amerika'daki birisine video başlasınlar, çeksinler. Buradan öncesinde program yapalım. Yani planlayalım. Ne hareket istiyorsam yaptırırım. Onu kukla gibi buradan kullanırım ben Amerika'daki bir insana.
o kadar uzak mesafedekini yapabilirim diyorsunuz.
Mesafe diye bir şey yok insan için.
Mesafe yok.
İnsan latif, eterik bir varlık. Etten kemikten var, var olduğunu düşünen için tabii ki onun kapasiteleri sınırlı. Ama sonsuz bir varlığın kayıtlandığı bir mekan olduğunu bilen için mekan neymiş, zaman neymiş, mesafe ne?
Evet.
Buradaki yakınlık bile uzaklık ifade eder. Tasavvufta e, kurbi feraiz, yani hakkel yakin diye bir mertebe vardır. Ama dikkat ederseniz yakin diyor. Kaç metre, kaç santim, kaç milim, kaç mikron bir mesafe var ama. Benim bahsettiğim yerde yakınlık bile uzaklık ifade eder.
Evet. E, tıbbın çare bulamadığı hastalıklar var. Kanser gibi, şeker hastalığı gibi.
Evet. Evet.
E, özellikle sormak istiyorum.
Hı hı. Çok fazla.
Şifa bulur mu?
E, bakın en kolay benim için kanser hastalığıdır.
Şeker hastalığı şifa bulur mu?
O da kolay. Ama yüzde ver, verecek olsam ikinci seansı yaptığım çok az kanser hastası var.
Tek seansta evet.
Tek seansa geçer. Kemoterapi bunu uzatıyor. Kemoterapi bir insanı bombalıyor, yağmalıyor ve onunla da mücadele ediyor. Verdiğim enerji dediğimiz şey meleki bir kuvvettir. O meleki kuvvet aslında o enerjiyi verdiğim kişi de bana belli bir süre sonra o raporlarla ben bunları bunları yaptım tekmili veriyor bana. Ben onu yetiştirdim. Manevi bir sürü çalışma yaptım onu o hale getirene kadar. O gördüğüm rüyadan sonrasında da devam ettim. Benim her gün bir saat, bir buçuk saati aşan bir manevi çalışma programım var. Hala devam ediyorum. Buna hem nefsimle, hem ruhumla, hem sırrımla, hem bedenimle hizmet ediyorum ben. Dolayısıyla bu şifacılık yolunda yarış vardır o üçün içerisinde. Dedik ya her birinin altında dokuz tane yediği var. Yani diğerlerinin işi zor çünkü ben iyi çalışıyorum ya. Hiç şansları yok. <laughs> Yani bir saat uykuyla duruyorum.
<laughs> Evet.
Bir buçuk saat.
Nasıl, bedeniniz nasıl dayanıyor buna?
Ben, ben işte bedensel yaşamıyorum ki.
Ondan dolayı.
Ve spor yapıyorum ben. Yani bir saat uyuyorum, kalkıyorum bir buçuk saat kardiyo yapıyorum. Gün içinde ağır, ağır idmanlar yapıyorum.
Evet. <laughs> Peki özel hayatınız var. Eşiniz, çocuklarınız.
Yok.
Nasıl vakit ayırıyorsunuz?
Çocuklarım, eşim var. Eşimden e, şey olarak nasıl denir? E, devlet, devlet.
Onlar nasıl karşılıyorlar bunu?
Onlar çok büyük saygı duyuyorlar tabii ki, seviniyorlar, görüyorlar neticeleri.
Ama vakit ayıramıyorsunuz onlara. Çünkü insanlara kendinizi adamışsınız.
Ben onlara bunu hep anlatıyorum. Onlar, bakın ben onlara anne karnından itibaren konuşmaya başladım. Dolayısıyla onlar benim neye hizmet ettiğimi tabii.
Çocuklarınıza. Eşiniz nasıl karşılıyor bu durumu?
Ya nasıl diyeyim, beni bu anlamda en az anlayan kişi kendisi, çünkü en çok o yakındı. Bana hep ben bir odaya çekilir, işte çalışmalar yapardım. Artık ne zaman bitecek bunlar, uçacak mısın, neyin peşindesin falan derdi.
Evet. Ama engel olmamış.
Ama bunu anlatamadım.
O da önemli bir destek.
Olmadı, bakın farkında olmadan bazen celalin cemali, cemalin celali vardır. O cemalin celaliydi. Kötü gibi görünen iyi. Beni hep böyle ateşledi, hep diri tuttu. Hep içimdeki inancı, o azmi kamçıladı. Ben ondan bu manada razıyım. Ama şu an beraber değiliz. Ayrı. Kızlarım var, ikiz. on yedi yaşlarındalar. Edirne Güzel Sanatlar Lisesi'nde resim bölümünde okuyorlar son bu sene.
Allah bağışlasın.
Bir de oğlum var on dört yaşında. O da annesiyle yaşıyor İstanbul'da.
Allah bağışlasın. Evet.
Yani çok sık olmamakla beraber görüşüyoruz. Ama ben onlara
Siz o kadar yollardasınız ki görüşmemenizi anlayabiliyorum.
o kadar çok sohbet ettik. Onların ruhu öyle bir hale geldi ki diyorum ki beni çok özlediğinizde aynaya bakın.
<laughs> Evet.
Yani bakan siz, gören ben olacağım yani. Öyle hasret giderebiliriz.
Peki görüyor musunuz? Onu hissedebilir, hissediyorsunuz. Onlar aynaya baktığında siz onları görüyor musunuz?
Hissetmenin ötesinde. O duyguyla baktığımda onları görüyorum. Onların ben olduğunu görüyorum.
Onların siz olduğunuzu evet görüyorsunuz.
Evet. Evet.
O da çok güzel. Ön görüşmemizde e, bir ölüm tabiriniz vardı, tarifiniz vardı.
Hı hı.
Ben izleyicilerimize e, onu e, anlatmanızı bir kez daha ifade etmenizi rica edeceğim.
Hı hı. Nasıl da unuttum ben.
İnsan denilen varlık ölümlü müdür?
Ha. Asla. Hem evet hem hayır. <laughs> Bedeni itibariyle, unsuru bedeni itibariyle evet. Ama ulviyeti itibariyle hayır. Yani bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Yine demin de söylediğimiz gibi, görüldüğü gibi kişinin bekası ve fenası kendisini tanımlamasıyla doğru orantılıdır.
Evet.
Çünkü ağzından çıkacak söz her ne kadar kelam kendisine ait de olduğunu zannetse, bakın sıfat-ı subutiye'de hayat, ilim, irade, kudret, kelam, semi, basir ve tekvin hakka aittir. Onun için ağzından çıkanı kulağa duyan kendisi için fani demez.
Mutlaka. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel, keyifli dakikalar geçirdik.
Ne güzel.
Ee, sizinle bilgilendik açık söylemek gerekirse.
Estağfurullah. Hatırlatma diyelim. Muhittin Arabi öyle diyor. Bir insana yapılacak en büyük iyilik onun halkiyetini, hakikatini hatırlatmaktır.
<laughs> Çok güzel, çok teşekkür ederiz.
Evet, rica ederim.
Ama e, sizden bir söz aldım. Bir sonraki programda e, bahsettiğiniz konuyla alakalı özel bir program yapacağız.
Buyurun. İnşallah nasıl isterseniz.
Allah kolaylık versin, yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, e, bugünkü konuğum Sayın Erkan Pehlivan oldu. Kendisini şifacı olarak tanıyorlar, tanıyoruz. Artık e, siz de tanıyorsunuz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.